Uyalım arkadaşlar. Var mı bir muhatap?
Bir tane amir yok avukat bey.
Bir tane muhatap istiyorum arkadaşlar. Basın mensupları da çekiyor, görüyor. Bir tane muhatap istiyorum.
Sorumlu şube. Terörle Mücadele Şubesi'nden bir sorumlu arkadaş.
Talimat veren müdür arkadaş nereye kayboldu? Hakim veya savcılıktan bir karar gösterin bize, istediğiniz yere gidelim. Biz kaçmıyoruz, oturuyoruz, buradayız. Eylem de yapmıyoruz, yanlış anlaşılmasın. Çıkmak üzere geldik. Burada tuttular, yorulmamak için. Hepsi aç ve susuz ve oruçlu olduğu için mecburen oturuyor. Çemberi çekiyorsunuz, bunların hepsi tek tek not edilecek. Bir tane görevli istiyorum, bir tane amir istiyorum, ne talep ediyorum? Aksi halde arbedeye mahal vermeden çıkmak istiyoruz, bırakın diyorlar. Akşama kadar.
Biraz aşağı. Böyle alabilir miyiz? Aşağıya alabilir miyiz? Lütfen. Aşağıya inebilir miyiz? Aşağıya alabilir miyiz lütfen? Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Tamam. Arkadaşlar.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.